Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kıvanç. Yeni bir Skywars videosuna hoş geldiniz. Yine aynı yerde başladım videoya. <laughs> Bu sefer Ömer yok yanımda. Bu sefer yine bu Kayra var. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Terörü lanetliyoruz. Neyse. İnşallah aynı yere girebil... Gel. Hazır mısın? 1. 3. Atla. Hani lan neredesin? Neredesin oğlum? Kanka çankları kapatmışım. Neyse bir şey olmaz. Aa, bir oyun atak. 5 dakika olsun video. <laughs> Abi sonra 2 saat yüklüyorum. Oh yay çıktı, ok da çıktı. Abi chest toplayamıyorum. Biliyorum öyle. Çiş. Abi. Ya abi. İşte gördüğünüz gibi bir love böyle oynuyor. Kestim lan ben hacker'ı. Geber. Ölmüyor lan bu. Aa öldü. Allah dur vurma. Vurma, özür dilerim, vurma. Vurma vurma, çok acıyor, vurma. Adı ne? PC mi? Atma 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 atma. Atma, bokunu yiyeyim, atma. Heh tamam dur. Kapat şimdi burayı. Kanka ne ölmeseydin. Allah lavı koydum ben. Bana ne? Atla gir başka bir oyuna. Aa düşüyordum. Hey, düşüyordum. Gelsene. Gelsene, bir şey diyeceğim. Vurma. Okunu almak istiyorum. Nereden sıkıyor lan adam? Başka bir adam sıkıyor bana. Bir orada var, bir tane de ortada var abi, bu kadar. Ortadaki adam da çok sıkıntı. O adam çok güçlü.
Aa vurdu. Di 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 di. Şimdi abi ben şimdiden şunu söyleyeyim. Bu videodan önce yeni bir... Kayra bir susar mısın? Kayra inşallah sesin gelmiyordur videoya yine. Sus bir. Sus bir. Beyler, bayanlar. Şimdi ben bu videoyu tekrar YouTube'da paylaşacağım. Şimdi iki tane duyurum olacak. İlk duyurum... Ya yapma Kayra. İlk duyurum, ilk video atmıştım ben. O video şeyle birleştirince ne denir? Videoyu intromla birleştirince yeni bir video ortaya çıkmış. Aynı videolar ama ikisi birleştirilmiş bir video ortaya çıkmış. Aynen. <laughs> İşte o yüzden de ilk videoyu silmek zorunda kaldım. 50 izlenmeli videomu silmek zorunda kaldım. Bu bir. İkincisi de şu anda video yeni intro altta renderlanıyor. Diğer introyu ben sevmedim açıkçası. O yüzden değiştirmeye karar verdim. Aslında Kayra'nın introsunu kullanacaktım ben. Sonra Kayra bana kızdı. Aa, attım lan aşağı adamı. Oğlum. İstemeden adamı aşağı attım lan. <laughs> Harbi mi? Vay çakal, nereye yol yapıyor? Ben şuraya çıkayım. Biliyorum, bug'da kalınca zıplaya zıplaya çıkabiliyorsun oradan. Orada köy var kanka. Şeyde. Aa, kazandım. GG. Çıkacaksın şeyden. Geri geleceksin. Olacak. Olmak zorunda. Aynen, orada bir kırmızı bölge var. Oradan sonra şey rengi değişiyor değil mi? Çimenin rengi değişiyor. Ben gitmiştim oraya. Neyse, ben bir oyun atacaktım zaten. Video çok uzun sürüyor. Yükleyemiyorum sonra videoyu. He?
Ne yapayım? Ne yapayım, ne yapayım? Kanka ne yapayım dedin? Ne dedin ki sen az önce? Hayır, ondan önce bir şey dedin. Hayır. Ya üf, bitiriyorum ben videoyu. Bu ne lan? Abi video çok uzun sürüyor, sonra 10 dakika falan sürüyor, şey yapamıyorum. Neyse. Gel yanıma. Ne? Kim? Lan onlar YouTuber, ben daha yeniyim. Gel. Bu arada 1.8'de olduğum için Alex gözüküyor. Ben 1.8'deyim. Aynen, seninki gözüküyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. <laughs> Abone olmayı da unutmayın. İyi günler. Ben serveri yine alta yazarım. Görüşmek üzere.